Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zarif, gösterişli, güzel bir örgü modelini anlatacağım. Gördüğünüz gibi gayet şık bir model. Modelin bir orta kalınlıktan biraz daha bir ince iple ördüm ben. Ve 2,5 numara örgü şiş kullandım. Kenar patı ekledim. Lastiksiz bir model. Dilerseniz modelimin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Modelimin ilmek sayıları ise 6 ve katlarından oluşmakta. 6, 12, 18 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek ilave ediyorum. Lastiksiz bir model. Modelimin birinci sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz. 2 ilmek ters. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. Bir ilmek düz. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Sadece bu sıra başlarında ve sonunda bir ilmek düz ve bir ilmek ters örüyorum. Yani iki ilmek bir düz örüyorum. Son ilmeğim ters bir tane oluyor. Başlangıçta da bir taneydi. İkinci sıra ve arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 2 ilmek düz, bir ilmek ters. 2 ilmek düz, bir ilmek ters. Üçüncü sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz. 2 ilmek ters, bir ilmek düz. Yani üçüncü sırada da ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum.
Dördüncü sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve arka yüzünde de ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum aynı şekilde. 2 ilmek düz, bir ilmek ters. 2 ilmek düz, bir ilmek ters olarak bu şekilde örüyorum. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bu şekil olması lazım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek çaprazlamasına düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve dördüncü ilmek olarak da ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 5. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Böyle çapraz olması lazım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek arkadan düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve ilmeğimi örüyorum. Yani bir ilmekten 4 ilmek çıkarmış oluyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar yine aynı şekilde ilmeğimin yönünü değiştirerek örüyorum. Artırma yapıyorum ve dördüncü ilmeğim olarak da ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Yani aralarda bir taneden bir ilmekten 4 ilmek çekiyoruz. Bir tane düzümüzü atlayarak geçiyoruz.
Arka yüzünde ve 6. sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bu çıkarmış olduğum 4 tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 7. sıra ve ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bütün ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 1 ilmek düz, 2 ilmek ters, 4 ilmek düz. Bu şekilde tamamlıyorum bu sıramı da. 8. sıra ve arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi geldiği gibi örüyorum. Modelimiz 8 sıradan oluşmakta. Gayet şık, gösterişli, zarif bir model. Özellikle angora iple çeyiz yeleklerine çok yakışır.
Şimdi arkadaşlar buraları kapatacağım. Bu düz ilmeklerimize modelimizi kuracağım. Kaydırmalı bir model. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum şişime. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İkisini düz olarak eksiltiyorum. Bu iki örmemiş olduğum ilmeklerimi de üzerinden atlatıyorum. İki ilmek ters örüyorum. Aynı bu şekilde modelimizi buraya şimdi yapacağım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir çaprazlamasını örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve dördüncü ilmek olarak da ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi örmeden şişime geçiriyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Düz olarak eksiltiyorum. Ve bu iki örmemiş olduğum ilmeklerimi de ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. İki ilmek ters örüyorum. İlmeğimin yönünü değiştiriyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Çaprazlamasına bir ilmek düz örüyorum. Bir artırma yapıyorum ve ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İkinci sıra ve arka yüzünde ilmeklerimizi tersleri ters, düzleri düz olarak örüp gelelim. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde ön yüzünde de tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. Bu şekilde tamamlayıp gelelim. Tekrar arka yüzünde düzleri düz, tersleri ters olarak örüp gelelim. Evet arkadaşlar, ön yüzündeyim tekrar. Bu sıramızda birlikte örelim. Tamamlayalım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu düz ilmeğimin yönü değiştiriyorum. Bir ilmek düz, çaprazlamasına bir ilmek düz, bir artırma ve bir ilmek düz örüyorum. İki ilmek ters örüyorum. İki ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Düz olarak eksiltiyorum ve bu iki örmemiş olduğum ilmeğimi ilmeğimin içinden atlatıyorum, üstünden atlatıyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videomun başlarını izleyerek bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, büyük parçam da bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet gösterişli, zarif bir model. Her türlü örgü modelini kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, kazak modellerinde kullanabilirsiniz. Atkı, bere modelinde kullanabilirsiniz. Çeyizlik yelek modellerinde angoriple gayet olur. Eğer sizler de örmeyi düşünüyorsanız nerelerde öreceğinizi videolarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.